Merhabalar. Bugün endemik yayınlarından çok güzel iki tane türev sorusuyla, maksimum minimum sorusuyla karşınızdayım arkadaşlar. Gerçekten bu sorular size faydalı olacak, öyle düşünüyorum. Ama her şeyden önce soruyu bir siz kendiniz çözmeye çalışın. Daha sonra çözümlerimizi karşılaştıralım. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizin de burada yayınlanabilecek düzeyde güzel gördüğünüz sorular varsa Kerem T ile Matematik Instagram adresinden veya keremtaskiran@hotmail.com e-mail adresinden beklerim. Şimdi bu soruda ne demiş? Endemik yayınlarının bir sorusu. Güzel bir yayın biliyorsunuz Endemik. C elemanıdır B'de AB 6 kilometre. Onları bir yazalım bence. Bunu yazmış. BD 15 kilometre. Onu da yazmış. A noktasından D noktasına AC ve CD yolları üzerinden gidecek birisi AC yolunu saatte 8 kilometre hızla 8 kilometre hızla, CD yolunu saatte 10 kilometre hızla alıyor. Buna göre bu kişinin D noktasına en kısa sürede ulaşması için BC uzunluğu ne olmalıdır? BC'yi sorduğuna göre buraya da x diyelim. Arkadaşlar şimdi tamamı yolun 15, buraya da 15 eksi x diyelim. En kısa sürede alması için diyor. Yani zamanın en az olmasını istiyor. Zaman neye eşittir? Yol bölü hız değil mi arkadaşlar? Yol bölü hız. Şimdi bakınız buradaki yolu Pisagor'dan şöyle bulabiliriz. AC'nin karesi eşittir 6'nın karesi artı x kare. 36 artı x karenin karekökü AC yolu oluyor. Peki AC yolu 36 artı x karenin karekökü. Buradaki hızı da 8 km. Yol bölü hız bize zamanı verecek. Artı diğer yol 15 eksi x kilometre. Buradaki hızı da 10. Bu bize toplam zamanı verdi. Toplam zamanın en az olması için bunun türevini alıp sıfıra eşitlemeliyim. Sonucu da sıfır yapmalıyım. Şimdi karekök fx'in türevi nedir arkadaşlar? Karekök fx'in türevi f türev x bölü 2 kök fx. Yani içinin türevi 2x bölü altta bir 8 var. 2 kök fx. Fx de 36 artı x kare. Bunun bu şekilde türevini aldık. Şimdi şu ifadeye dikkat edin. 15 eksi x bölü 10. Onu şöyle sol alta yazıyorum. 15 bölü 10 eksi x bölü 10. Yani x çarpı 1 bölü 10 şeklinde parçalayabilirim. Ve bunun türevini alırsam daha rahat olur. Bölümün türeviyle uğraşmamış olurum. 15 bölü 10'un türevi 0. Nasıl ki 5x'in türevi 5 ise 1 bölü 10x'in türevi de 1 bölü 10'dur. Tabii önde eksi olduğunu da unutmayalım. Eksi 1 bölü 10 eşittir 0. Şu ikiler sadeleşti. Şimdi devam edelim arkadaşlar. 1 bölü 10'u sağ tarafa atıyorum.
Burada x bölü 8 36 artı x kare oldu. Her iki tarafında karesini alıyorum. X kare bölü 64 çarpı 36 artı x kare eşittir 1 bölü 100. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 100x kare eşittir. 64'ü de dağıtıyorum. 64 çarpı 36 artı 64 çarpı x kare. Bu tarz işlemlerde bakın önce böyle çarpmadan çarparmış gibi yazarsanız sadeleştirmeleri daha rahat görürsünüz. Artı olarak ortak paranteze almalar da sizlerin işlerini kolaylaştırır. Bakın ben burada 100x kareden 64x kareyi çıkarınca 36x kare kaldı. Burada da 64 çarpı 36 kaldı. 36'lar sadeleşince x kare 64 oldu. X de kaç oldu arkadaşlar? 8 oldu. Dolayısıyla BC yolunu sorduğu için cevabımız 8. Gördüğünüz gibi direkt çarparak gitseydim sonuçlar çok daha büyük çıkacaktı. Bugün iki sorumuz var. Şimdi gelelim ikinci soruya. Yine endemik yayınlarından ve yine bir türev sorusu arkadaşlar. Analitik düzlemin ikinci bölgesinde eksi 16'ya 2 noktasından geçen pozitif eğimli bir doğru ile koordinat eksenlerinin oluşturduğu üçgenin alanı en az kaç birim kare olur? Şimdi sorumuz, bu da gerçekten güzel bir soru. Şimdi bir koordinat ekseni yapıyorum. Şöyle koordinat sistemi, y ekseni, x ekseni ve orijin. İkinci bölgesinde eksi 16'ya 2 noktası gibi bir noktadan geçecekmiş bizim doğrumuz. Pardon, şuraya 2 yazmam çok hoş olmadı. Buraya 2 yazalım. Ve buradan bir doğru geçirelim arkadaşlar. Şöyle bir doğru, negatif, pozitif eğimli bir doğru. Evet, sağ tarafa doğru çünkü. Pozitif eğimli bir doğru geçirdik. Koordinat eksenlerinin oluşturduğu üçgenin alanı en az kaç birim kare olur? Yani bizim şuradaki üçgenin alanını en az yapmamızı istiyor. Şimdi buradan geçecek doğruyu bilmiyoruz. Y eşittir mx artı n olsun. Şimdi doğrunun eğimine m dedik arkadaşlar. Doğrunun eğimine m dedik. M olabilmesi için doğrunun eğiminin, bakın şurası eğer, şimdi x'e 0 verirsek y'si nedir? N'dir. Arkadaşlar y'ye 0 verirsek x'i de eksi n bölü m'dir. Öyle değil mi? Bunları da bir yazalım. Belki ihtiyacımız olur.
Şimdi nasıl bir şey yapabiliriz? Öncelikle x eksi 16 iken y 2'ymiş. X'e eksi 16 yazalım. Eksi 16m artı n eşittir. Nedir? 2. Bu birinci bilgimiz. Daha sonra da arkadaşlar bize neyi soruyor? Üçgenin alanı en az nedir? Üçgenin alanı n çarpı. Şunun yalnız pozitif değerini almanız lazım. Biliyorsunuz koordinat eksenin sol tarafında bu negatif bir sayı. Bunu eksi n bölü m değil de n bölü m şeklinde alacağız. Dik kenarlarının çarpımı bölü 2 bize üçgenin alanını verecek. N kare bölü 2m bize üçgenin alanını verdi. Peki burada herhangi bir değişkeni yalnız bırakmamız lazım. N neye eşit arkadaşlar? 2 artı 16m'ye. N yerine 2 artı 16m yazarak şu sol tarafa alıyorum. 2 artı 16m'nin n'in karesiydi. Karesi bölü 2m. Şimdi bu alan formülü. Bunun türevini alıp sıfıra eşitlemeliyiz. Şimdi bölümün türevi var. Birincinin türevi 2'yi başa geçirdik. 2 artı 16m çarpı içinin türevi 16. İkincinin türevi 2m. Pardon, ikinciyi aynen yazıyoruz 2m. Eksi. Birinciyi aynen yazıyoruz. 2 artı 16m'in karesi. İkincinin türevi 2. Bölü alt tarafın karesi 4m kare eşittir 0. Bir kesin 0 olabilmesi için biliyorsunuz alt tarafın bir önemi kalmıyor. Üst tarafın 0 olması gerekir. O yüzden biz üst tarafa odaklanalım. Bakın 2 artı 16m'ler ortak. 2 artı 16m ortak parantezine alırsak şöyle. Buradan 2 artı 16m gitti. Buradan da bir tanesi gitti. 2 kere 16 32. 64m kaldı ilk ifadede. İkinci ifadede 2 artı 16m kaldı ama 2 ile de çarpıyoruz. 4 eksi 32m eksiyle dağıttım. Eşittir 0. 32m eksi 4 eşittir 0. M buradan ya 4 bölü 32 yani 1 bölü 8 olur. Ya da M buradan eksi 2 bölü 16 yani eksi 1 bölü 8 olur. M aynı zamanda bu doğrunun eğimi arkadaşlar. Doğrunun pozitif eğimli olduğunu söylediği için M'in 1 bölü 8 olduğunu biliyoruz. M 1 bölü 8 ise bakın 2 eşittir eksi 16m. 1 bölü 8 yazarsak eksi 2 artı n. N'in buradan ne olduğunu görmüş olduk? 4. N 4. M'i de 1 bölü 8 biliyoruz. N'e 4 yazarsak eksi 4 bölü, şurayı işaret renk değiştirelim, gözükmüyor. Peki eksi 4 bölü M'de 1 bölü 8 olduğu için burası da eksi 32. Demek ki şu koordinat eksi 32 arkadaşlar. Üstteki koordinat da 4. Üçgenin alanı 4 çarpı 32 bölü 2'den kaç çıkar? 64 çıkar. Gördüğünüz gibi sorumuzun cevabı Denizli. Son derecede güzel bir soruydu bence. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir arkadaşlar. Kendinize çok